Evet, selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle sabah başlayan klan oyunlarının incelemesini yapacağız. Tabii ki incelemeye başlamadan önce nerede olduğumu söyleyeyim. Bugün beni davet eden Mithat arkadaşımın gibi klanındayım. Buradaki koddan Mithat kardeşimin klanına ulaşabilirsiniz. Mithat kardeşim kendisi burada. Mithat kardeşim kendisi çok cana yakın birisidir. Bu da kendi diğer hesabı, lideri olan hesabı. Cana yakın, sıcakkanlı bir klan. Yani eğer bir klan arayışına çıkarsanız tavsiye edeceğim klanlardan birisi Mithat kardeşimin klanıdır. İnşallah yarın da burada savaş videosu çekeceğim. Savaşı bugün biraz önce başlattık. Bu gibi videolarda inceleme videolarını isterseniz abone olabilirsiniz. Ve daha incelememi istediğiniz şeyler olursa onları da yorumlara yazabilirsiniz. Klanınızda savaşa girmemi istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Klan kodunuzu yazarsanız ben bir sonraki savaşa sizin klanınızda girerim. Evet, fazla gecikmeden klan oyunlarının incelemesini yapalım arkadaşlar. Şimdi zaten biz burada klan olarak 11.650 yapmışız. Başta ben olmak üzere 4000'i yapmışım. Sonra Mithat kardeşim 4000'i tamamlamış. Şimdiden tabii ki 5 gün 13 saat olduğu için sona kadar 50.000'i tamamlayacağız inşallah. Bugün 3000'lik ödülden alacağımız, yani ilk ödülden 3000'lik 3000 puan da orası açılıyor. O yüzden orasını 3000'lik olarak tanımlıyorum. 3000'lik ödülden alacağımız şey, yani en başlardaki zaten biraz gereksiz oluyor. Hatta ilk 3'e kadar gereksiz sayılabilecek kadar şeyler var yani. İlk şeyden, ödülden alacağımız şey burada nedir? Taş alacak olsak taşımız zaten göründüğü gibi 10.300 diyor. Gerek yok. Yani tabii sizin ihtiyacınız varsa alabilirsiniz. İnşaatçınız yoksa mesela inşaatçı almanız gerekir. Çünkü hızlı gelişmek için birebirdir taş. Buradan seçmek, yani yoksa taş kazanmanız biraz zor olacaktır. Buralardan taşları her yerden ufakta 10 taş bile olsa alın ki inşaatçınızı alabilirsiniz. Yani onun dışında da bu inşaatçı eğitim iksirini her yerden alabiliyorsunuz zaten. Çok ucuz. Parayı da bir savaşta kazandığımız için gerek yok. Bu ikinci yerde de aynı şekilde akara iksiri bir savaşta kazanabiliriz. O yüzden ona da çok gerek duymuyoruz. Kahraman iksiri. Kahraman iksirini de nasıl gerek duymuyoruz fazla. Niye? Çünkü hani sadece savaşlarda lazım oluyor. Onu da zor savaşlarda gerekirse kullanırız ama burada saat kulesi iksiri eğer 6. inşaatçıyı almadıysanız buradaki 6. inşaatçıyı açmak için lazım olacaktır. Yani yükseltmelerin hızlı bitmesi için. Almadıysanız hızlandırmak için birebirdir. Kendi hızlandırması olsa da. Evet, 3. ödüle geçtiğimiz zaman 3. ödülde de zaten engel küreye gereksiz bir şey. En azından benim görüşüm. Çünkü engel küreğini yani neye kullanabiliyoruz ki zaten? Onu çekiyoruz, bunu çekiyoruz. Nereye çekeceksin? Engeli zaten olduğu yerde oluşuyor ya arkadaşlar. Şimdi buradan araştırma iksiri, işte araştırma iksiri, araştırma yerindeki şeyler bayağı bir araştırma yükseltme olduğu için oradaki yükseltmeleri araştırma iksiriyle hızlandırarak bitirmeniz bence çok iyi olur. Çünkü buradaki yükseltmeler kolayla bitmiyor. Hala daha benim bir sürü yükseltmem var. Öyle söyleyeyim size. O yüzden oradan da seçeceğim şey elbette araştırma iksiri olacaktır. Onun dışında burada dördüncü yere geçtiğimizde dördüncüde altın ve süper iksir değerli olacaktır. Duvar yüzüğünü de duvarlarınız kötüyse basabilirsiniz. Benim idare eder şekilde duvarlarım var yani. Yükseltmeye de devam ediyorum. İleride fullleyeceğim köyü, zaten çok bir şey kalmadı. Burada alacağımız şey elbette süper iksiri kullanmadığım için ben parayı alırdım ve yükseltmelere kullanırdım savaş yapmaktansa. Beşinci ödüle geçtiğimizde asıl gerekli olan ve güzel şeyler vermeye başladığı yer burada başlıyor. İksir. İksir çok fazla ileriki zamanlarda işe yaramıyor zaten. O yüzden iksiri tercih hiçbir zaman etmem. Bunu 6. inşaatçı almadıysanız bazı şeyleri yükseltmeniz için birebir olacaktır. Altın ürünü, inşaatçı altın ürünü. Ama ben inşaatçı iksirini tercih ederim. Çünkü 10 saat ileriye götürüyor her inşaatçıyı ve 1 saatlik yükseltmede hepsini 10 saat ileriye götürmüş gibi bir şey oluyor. Öyle söyleyeyim size. Eğer bilmiyorsanız bunu da kaydedin kafanıza. Şöyle söyleyeyim. Mesela 15 saat diyor. Ben şu an bassam bu 5 saate düşecek. 5 saat 55 dakikaya tabii ki, yanlış olmasın. Evet. 2 inşaatçı iksirini alsam köyümün gelişmesinde çok bir hızlandırma olacaktır yani. Hatta şöyle söyleyelim. Sadece bu 15 saatlik olan değil. Yani güdümlü hava mayını olsun. Burada hava bombası olsun. Şu 16 saate düşecek. Şu 17 saate. Hepsi düşecek yani. O yüzden ben inşaatçı iksirini tavsiye ederim size. Evet, 50 binlik asıl yere geldiğimizde asıl ödüller burada ve güzel ödüller de burada. Burada bizim zaten 12.000'e gelmemize çok az kalmış. 6, 400, 350 hatta. Şuradan söyleyeyim size, Kahramanlar kitabı. Savaşta kahramanın olmaması çok büyük bir eksikliktir. Kahramanlar 10 numara bir iş yapar. Hatta burada benim bir kahramanım Yatıyor şu anda. O yüzden bayağı bir eksi de olmuş oluyorum. Özellikle kraliçe yatıyorsa eksidir bu. Onu özellikle savaşta kaldıracağım. Ödüllerden kahraman iksirini seçeriz. Evet, 4000 puan yaptıysanız eğer ne diyor? Bittiğinde ekstra ödül seçebilirsin. Evet, burada bunu seçtik ve ikinci seçeceğimiz şey de altın rünüdür. Altın rününü aldığımızda yüksek fiyatlı şeyleri basmak için birebir oluyor. Özellikle böyle kartal topudur, XY'dir, cehennem kuleleridir, kaya saçar falan, bunlar için birebir olacaktır. Şöyle bakalım bizim iksir ürünümüz var mı? Bayağı bir malzememiz var zaten. O yüzden burada 6 tane, 5 tane alıyormuş. Biz 6 tane koymuştuk. Artık bize az geliyor herhalde. Bu da kaynak iksiri de 6 tane koymuşuz. Yani bize az geldiği için biz fazla depoluyoruz. Yerini üstüne koyuyoruz. Sandıklarda taşıyoruz biz bunları. Sandıkların üstüne koyuyoruz ki daha fazla yer taşısın diye. 5 tane eğitim iksirimiz, inşaatçı iksirimiz var 5 tane. 5 tane saat kulesi iksirimiz var. 5 tane kahraman iksirimiz var. 5 tane araştırma iksirimiz. 6 tane süper iksir. 2 tane dost hayvan iksiri. 5 tane inşaatçı yıldız kavanozu. İnşaatçı yıldızı kavanozu da eğer 6. inşaatçıyı almadıysanız sizin için birebir olacaktır. Çünkü orada ganimet kasmak inşaatçı iksiriyle oluyor. Yani oradaki inşaatçı yıldızıyla oluyor diyeyim daha doğrusu. İksirle şeyleri basıyorsunuz, kahramanları. Engel küre var 5 tane. Daha bir kere kullanmadım çünkü hiçbir şeye yaramıyor. Satıp 50 taşımı alıyorum. Ondan sonra burada savaş kitabımız var. Bir tane büyü kitabımız var. Bir tane her şeyin kitabı var. Her şeyin kitabı en sevdiğim kitaptır. Özellikle hepimizin öyledir sanıyorum. Burada kahraman kitabım yokmuş. Kahraman kitabını da alacağız. Çünkü sürekli kullanıyorum kahraman kitabını. İksir ürünümüz ve inşaatçı altını, inşaatçı iksir ürünü, 16 tane de duvar yüzüğümüz var. Bayağı bir malzememiz varmış. Öyle diyelim. Köyü fullememize az kaldı. Yarın da size şöyle bir video çekeceğim. Buradaki savaşı çekeceğim inşallah. Mithat kardeşim bizi davet etti. Klanına geldik ve klanındaki ilk videomuz bu. İkinci videomuzu da inşallah yarın savaş başladığında sizlerle paylaşacağım. Teşekkür ediyorum. Abone olmanızı bekliyorum. Çok teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum size arkadaşlar.